Çorum Değirmen Efsanesi. Bir zamanlar köyün birinde bir değirmen varmış. Yöredekiler oradan un alırlarmış. Değirmenin sahibi Rum veya Ermeniymiş. Una arada yüksek zamlar yapınca yöredekiler kızarmış. Bir gün değirmen yıkılmış. Yerine bir gecede tarla yapılmış. Değirmenci adamları kadıya götürmüş. Kadı, "Yemin edebilir misiniz?" demiş. Adamlar, "Başımızdaki şu cana yemin ederiz ki bastığımız toprak ceddimizdir" demiş. Kadı, "Değirmen şu an ne durumda?" Adamlar, "Olmuşu da olacağı da budur" demişler. Kadı davayı kapatır. Adamlar yalan yere yemin etmiştir. Sarıklarına ölü bir kuş koyup ayakkabılarına orhan toprağını koymuşlardır. Sağ göğüslerine olmuş, sol göğüslerine olmamış bir armut koymuşlardır. Başımızdaki şu cana derken kuşu, bastığımız toprak ceddimizdir derken toprağı, olmuşu derken olmuş armudu, olacağı derken olmamış armudu kastetmişlerdir.